Kulaksızlar Barajı'ndan Devrekani ilçe merkezine kadar olan beş bin yüz yetmiş sekiz metrelik mesafeye döşenen borular sayesinde yeni içme suyu hattı oluşturuldu. İlçede özellikle son yıllarda büyük sorun haline gelen içme suyu problemi döşenen yeni su isale hattı sayesinde çözüme kavuşturuldu. İlk olarak iki milyon lira maliyetle yeni su isale hattı tamamlandı. Kulaksızlar Barajı'ndan alınan su artırılarak ilçe merkezine ulaştırılıyor. İshale hattının döşenmesinin ardından Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç, İller Bankası'na sunulmak üzere konvansiyonel tip paket arıtma tesisi için proje hazırladı. Hazırlanan proje İller Bankası su, kanalizasyon ve altyapı projeleri çerçevesinde yüzde elli hibeli olmak üzere kabul edildi. Projenin kabul edilmesinin ardından iki bin yirmi iki yılında İller Bankası tarafından Devrekani İçme Suyu Arıtma Tesisi projesi yirmi sekiz milyon liraya havale edildi. Projeyle ilçede elli yıl boyunca su problemi yaşanmayacak. Faaliyete alınan Devrekani İçme Suyu Arıtma Tesisinden günlük arıtılmış bir şekilde on dokuz litre ilçede bulunan evlere içme suyu veriliyor. Bunun yanı sıra Devrekani Belediyesi ishale hattından gelen suyla Devrekani İçme Suyu Arıtma Tesisinde kullanılan içme suyunun evlere ulaşmasında kullanılan enerjiyi karşılamak için güneş enerji santrali kurdu. altı milyon yedi yüz yetmiş bin liraya mal olan Güneş Enerji Santrali projesiyle aylık iki yüz bin liralık elektrik giderini karşılamaya başlayan Devrekani Belediyesi, bu gelişmeler çerçevesinde Devrekani ilçesinde içme suyuna yüzde yirmi beş indirim yaptı. Ocak ayından itibaren Devrekani Belediye Meclisi kararı ile yapılan yüzde yirmi beş indirim vatandaşın faturasına da yansıdı.
Bayağı telef lazım ama. Yani arıza çıkıyor.
Devrekani ilçesinin uzun yıllar sorun haline gelen içme suyu arıtma tesisini yirmi sekiz milyon lira büyüklüğündeki yatırım sonrasında elli yıllığına çözdüklerini belirten Belediye Başkanı Engin Altıkulaç şu bilgileri aktardı.
Bizim dönemimizde ilçemize kazandırmış olduğumuz içme suyu arıtma tesisinin yanındayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha önceden Devrekani'miz içme suyu olarak ilçemize çok uzak bir nokta olan Yaralıgöz Karadere bölgesinden içme suyu temin ediliyordu. Oradaki kaynağın küresel ısınmaya bağlı yetersizliğinden dolayı ve çok uzak bir lokasyonda olduğundan dolayı enerji sarfiyatının fazla olmasından kaynaklanan ilçemizde içme ve kullanma suyuyla alakalı sıkıntılar vardı.
Biz otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinde, mahalli idareler seçimlerinde vatandaşımızın karşısına yirmi üç tane partimizin iki bin yirmi üç vizyonundan esinlenerek yirmi üç tane projeyle çıkmıştık. Bunlardan bir tanesi de içme suyu arıtma tesisiydi. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı ilçemize gerçekten çok ciddi bir ihtiyaç vardı. Biz dört yıl önce Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden ilçemizdeki Kulaksızlar Barajı e, savağından almış olduğumuz te, e, tahsisle e, dokuz bin yüz yetmiş sekiz metre uz- uzaklığındaki e, ilçemiz e, Kulaksızlar Barajı'ndan tahsisi aldık ve ishale hattımızı döşedik. E, ishale hattımızın akabinde e, içme suyunun daha sağlıklı olabilmesi adına arıtma tesisini inşa edelim diye bir buçuk yıl önce İller Bankası e, Genel Müdürlüğü'ne sunmuş olduğumuz bir proje ile yüzde ellisi hibe SUKAP projesi kapsamında görmüş olduğunuz bu içme suyu arıtma tesisini ilçemize kazandırdık. Şu anda aktif ve faal olarak çalışıyor ve ilçemize saniyede on dokuz litre e, su veriyoruz bu tesis aracılığıyla. Ve e, Devrekani ilçemizde yaklaşık elli yıla yakın bir daha içme ve kullanma suyuyla alakalı herhangi bir problemimiz olmayacak. Arıtılmış suyun e, yapılan analizleri netice, neticesinde yüz altı tane parametrenin e, bu arıtma tesisinden sonra uygunluğunu e, test ettikten sonra içme suyunu e, biz şehrimize veriyoruz. E, ishale hattımız tamam dokuz bin yüz yetmiş sekiz metre uzunluğunda. Saniyede on dokuz litre su geliyor ve bu on dokuz litre suyu istediğimiz zaman e, artırabiliyoruz ve içme suyu arıtma tesisimizde biz bunu arıtarak ilçemizin e, şebeke suyuna veriyoruz. E, yirmi sekiz milyon dokuz yüz bin lira e, yatırım büyüklüğünde olan bir proje. İller Bankası'nın SUKAP e, kapsamındaki projesini hazırlayıp sunup yüzde ellisini hibe olarak ilçemize kazandıraraktan bu mega projeyi e, ilçe halkımızın kullanımına şu anda sunduk.